Kardeşlerin aynı anda sünnet edilip edilmeyeceğini anlamak için bazı faktörleri göz önünde bulundurmak gerekir. Birincisi, böyle bir durumda öncelikle her iki çocuğun sünnet öncesi muayene ve tetkikleri yapılır. Gerek genel sağlık gerekse psikolojik sağlıkları gözden geçirilir. Genel sağlık ve ruh sağlığı normal olması çok önemlidir. İkincisi yaş farkıdır. Eğer iki kardeş arasında yaş farkı büyükse bu durumda daha büyük olanın vücut gelişimi daha ileri düzeyde olabilir. Sünnet işlemi çocuğun fiziksel gelişimine bağlı olarak da daha farklı tepkilere yol açabilir. Bu durumu hekim ve aile birlikte göz önüne almak zorundadır. Üçüncüsü, cerrahi ekip ve ekipmanlar önemlidir. Eğer aynı anda iki farklı yaş grubundaki çocuğun sünneti yapılacaksa cerrahi ekip ve ekipmanlar her iki çocuğun ihtiyaçlarına uygun olarak hazırlanması gerekecektir. Her yaş grubu farklı cerrahi yaklaşımlar veya anestezi gereksinimleri olacaktır çünkü. Dördüncüsü, cerrahi riskler ve iyileşme süreci önemlidir. Sünnet işlemi cerrahi bir müdahaledir ve herhangi bir cerrahi işlemde olduğu gibi belirli riskleri bulunmaktadır. Her iki çocuğun cerrahi risk profili değerlendirilmeli ve gerekirse ayrı ayrı ele alınmalıdır. İyileşme süreci de yaşa göre farklılık gösterebilir. Bu yüzden her iki çocuğun da rahat bir iyileşme süreci geçirmesi için uygun düzenlemeler yapılmalıdır. Beşincisi ve sonuncusu, doktorun ve sağlık uzmanının önerileri çok önemlidir. Sünnet işlemi hekim tarafından illa yapılır. Sünnet hekimi her iki çocuğun da sağlık durumunu değerlendirip aynı anda sünnetin uygun olup olmadığına karar verebilir. Doktorun önerileri ve bu konudaki deneyimi çok önemlidir. Sonuç olarak farklı yaşlardaki kardeşlerin sünneti aynı anda yapılabilir. Ancak ailenin ve sünnet hekiminin görüşlerini alarak en iyi kararı vermek önemlidir. Normal koşullarda sünnet sonrası süreç çok sorunlu değildir. Olağan dışı bir gelişme olmazsa rahat atlatılır. O nedenle iki erkek kardeşin sünneti aynı gün peş peşe yapılabilir. Aile, yani anne ve baba süreci iyi yönetebilirlerse sanılanın aksine kardeşler birbirine destek olarak, oynayarak, söyleşerek bu süreci çok kolay geçirebilirler. Sağlıklı ve sünnetli kalın.